Merhabalar, Göç Sözlüğü programının yeni bölümüne hoş geldiniz. E, bu bölümde sizlere gönüllü geri dönüş kavramını açıklamaya çalışacağım. Kriterlere uygun olan göçmenlerin menşe ülkelerine, transit ya da üçüncü bir ülkeye e, tamamen kendi isteklerine bağlı, destekli veya bağımsız dönmeleri gönüllü geri dönüş olarak adlandırılmaktadır. Bu terim çoğu zaman mülteciler, savaş esirleri e, ve gözaltındaki siviller bağlamında kullanılmaktadır. Gönüllü geri dönüş, uygun şartlar oluştuğunda mültecilerin içinde bulunduğu kötü durumlara çözüm olarak önerilen üç kalıcı çözüm yolundan biridir. Bu kapsamda Birleşmiş Milletler Göç Kuruluşu yani I O M, iki bin dokuzdan bu yana destekli geri dönüşü ve yeniden entegrasyonu programı ile ev sahibi veya transit ülkelerde kalamayan veya kalmaya istekli olmayan ve gönüllü olarak menşe ülkelerine geri dönmek isteyen göçmenlerin düzenli, insan haklarına ve onuruna uygun geri dönüşünü ve yeniden entegrasyonunu sağlamaktadır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Göç Sözlüğü programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.